Bak chatte diyorlar ki bebeğe bir tane vurup bayıltasım var diyor adam.
Abi gelsin denesin ya. Çok zor.
Emre bu arada Instagram'daki fotoğrafına göre harbi bir yumrukta bayılırsın bu arada.
Sana abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana başarılarımı sayayım mı?
Ne başarısı?
Abi Türkiye'de yaklaşık sekiz dokuz kere birinciliğim var. Bu arada ben Wushu'cuyum yani.
Neydi?
Kung Fu yapıyorum ben.
La bir git. Kung Fu diyor.
Yemin ederim Kur'an çarpsın.
Jackie Chan misin lan?
Özelden atarım sana fotoğrafı.
<laughs> Jackie Chan'le dua atıyoruz.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Abi sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Ya doğru mu abi?
<laughs> Doğru bu arada diyor. <laughs>
Balkanlarda şampiyonluğum var. Avrupa'da şampiyonluğum var. Sıfır şaka bu arada.
Ya oğlum.
Vallahi atarım sana özelden Instagram'dan.
Tamam at lan.
Şimdi mi?
At şimdi at.
Şu an kendi evimde değilim yemin ederim ama sana istersen fotoğrafı sana atarım ya.
<laughs>
Bak yalan söylemiyorum yemin ederim. Dur var mı sana fotoğraf falan?
Tamam senle ringe çıkacağız.
Dur bir, bir dakika bir dakika bir, bir saniye bekle.
Beni Tamam bir dakika. Bir dakika. Seni çağırdım. Ner nerelisin?
Yani şu an İstanbul'da yaşıyorum.
Tamam İstanbul'da ben seni çağırdım ringe.
Evet.
Beni döver misin?
Abi şimdi siklet farklı bir şey ya. Kaç mesela sikletin kaç abi?
Aa bak bana siklet miklet deme. Beni döver misin dövemez misin oğlum?
Abi kurallı dövüşeceksek parçalarım yani.
Ne kural oğlum? Biz sokak dövüşçüsüyüz. Kural
Abi ring diyorsun. Ringde kuralsız dövüş mü olur? O zaman sokağa çağırsaydın.
oğlum kural tam sokakta baron önü.
Sokak, sokakta dövemeyebilirim abi. Çünkü sonuç olarak kilo farkı var.
Ha, vurdu mu bayıltırım değil mi?
Boy farkı var.
Denk gelirse.
Ya denk gelirse bayıltır. Abi denk gelirse herkes bayıltır. O-
He vuramazsın diyorsun.
Aynen sorun orada zaten.
He. Bu arada ben de sekiz yıl tekvando yaptım. Bacaklarımı sıfır açıyorum.
Hala açabiliyorsan iyidir ama hala açabildiğini düşünmüyorum.
Şu an şu, şu an açamıyorum canım. Benim kuşak gri.
Tekvando'daki kuşakları bilmiyorum abi.
Gri direkt şeyden hani sağlam böyle nasıl diyeyim? Mesela şey o gri kuşak şey siyahtan sonra şey yapman lazım gri kuşak için. Mesela atıyorum bir tane senden önce atıyorum geçen senelerde Türkiye'nin Türkiye şampiyonu olmuş bir hocadan onay alman gerekiyor gri kuşak için.
Anladım. Bizde de Doğan falan var. Siyah kuşaktan sonra.
Ya adam diyecek ki mesela bu adam gri kuşağı hak ediyor demesi lazım. Başka türlü alamıyorsun. Hop. Attığı genge bak ya. Bak terbiyesiz ya. Kaç yaşındasın sen bu arada?
Sence abi? Tahmin.
on dokuz yirmi.
Fotoğrafımı falan da gördün.
on dokuz yirmi oğlum işte.
yirmi iki abi.
Bu çocukta fena yalan makinesi seziyorum ya.
<laughs> Abi şu an beş okuyorum son sınıfım.
Bes okuyorsun.
Aynen.
Ben benim sanatımı söyleyeyim mi?
Abi
Benim hep öğrenmek istediğim sanatı. Wing Chun.
söyle.
Bilir misin Wing Chun'u?
Abi aslında Wing Chun Wushu'nun şeyi zaten.
Wing Chun'u bilir misin sen?
Aslı.
Wing Chun kim çıkartmış Wing Chun'u?
Abi Ip Man işte.
Ha, ya aferin.
Onun babası işte. Wushu'nun babası işte biliyorsun zaten.
Ben İpman'ın İpman'ın öğrencisinden ders aldım ben. İstanbul'dayken.
Benziyorsun zaten abi. Tip olarak andırıyorsun, bir gözler gözler bir çekik senin de.
Oğlum ders aldım diyorum, benziyorsun diyor ya. Trollüyor mu sanıyorsun? Direkt dokunamazsın bana.
Milletvekili falan mısın abi, dokunulmazlık?
Oy. Oğlum benden daha iyi boş yapan birine rastlamamıştım daha önce ya. Helal olsun kardeşim valla. Baka boş he.
Abi siz istediniz yayından önce.
Neyi?
Biri gelse de boş yapsak dediniz. O yüzden dedim. Yoksa istersen hiç konuşmayayım ben.
Sen şimdi kimin yanındasın?
Yani şu an yani kardeşim var yanımda da.
Kardeşin kaç yaşında?
İkizim ben.
O hangi dövüş sanatını yapıyor?
Aynı.
Ney?
Aynı aynı. O genelde o birinci oluyor, ben ikinci oluyorum zaten. Aynı kilo.
<laughs> Siktir git ya. Genelde o birinci oluyor.
Ya inanmayacak. Ben, ben ne desem inanmayacak mısın? O zaman ben bir şey söylemiyorum.
<laughs> Abi söylediğin şeyler ama yani şu an şey gibi ya bu. Ben buradan çıktıktan sonra işte gidiyorum atıyorum. Gidiyorum bir filmde dublörlük yapıyorum falan dememle aynı şey yani.
Bana WhatsApp'tan atsana yani.
Ne?
O Çinlilerle olan fotoğrafları falan atsana. Zaten kıyafetlerden de anlayacaksın.
Oğlum ben Çinlilerle ben de fotoğraf atayım sana. Elive diye bir oyuncu vardı Bursaspor'da.
Yo hayır ama eğitimdeyim.
Direkt çocukla aynı evde kaldım.
Abi eğitimdeyim. O ayrı. Abi tamam, sen şey Çinli oyuncularla gard alarak mı fotoğraf çekiyorsun?
Gard alayım oğlum, ne var? Çocuğa desem ki bir gard alalım.
Ha tamam, ben şu an fotoğrafı şu an çekilmeyeceğim için eğitimde ne?
Direkt alır benimle gard.
Eğitim videosunu da atayım mı?
At lan eğitim videosunu. İzleyeceğim yayında.
Tamam yürü, at her şeyi.
D C'den at. At her şeyi. Ben seni bir yakaladığım yerde döveyim ya. Sen çok sen çok güveniyorsun kendine.
Bekle abi bekle.
Ben seni bir gördüğüm yerde bir döveyim de o özgüvenimi kırayım.
Abi sen daha beni var ya hiç tanımamışsın ya. Sen benim bir kendime güvenimi bir görsen.
<laughs> Şöyle enseden bir tutacağım. Zınk koyacağım duvara, haberi yok ya. <laughs> Ulan ya. Bunlar abi kardeş beni dekmana bağlar ya direkt. Blue'yu vermezse çok büyük sıkıntı chat. Allah ne muradım varsa versin. Jarvan. Gönder bakalım. Photoshop işlemleri ne kadar sürüyor ortalama?
Bekle abi. Yani yaklaşık bir on beş dakika sürer herhalde abi.
İyi bakalım, bekliyoruz. Ben gank yiyeceğim ya. Oğlum adamların kompu biraz güçlü sanki ya.
Bu, bu, burayı dörtlediler ama neyse yapacak bir şey yok öyle.
Galio'ya bak, farm yapmıyor herif. Ne güzel ya.
Benim telefonumdan bak. Ne?
Aa ben de ma- maç da var ya. Maçı atabilir miyim ki sana?
Oy.
Evet.
Oy. Son anda kaçtık chat. Vallahi taklaya geliyorduk. Şimdi chat base atıyoruz.
Instagram'dan ufak bir video atayım sana. Sen böyle ekrana göster yeter ya.
Ufak bir video at bakalım bana.
Şimdi sen diyeceksin ki ya, o kamera çok uzakta, senin olduğunu nereden anlayacağım? Kamera diyeceğim.
E bir zahmet gözükmüyorsan.
Abi dövüşüyorum. Ağzımın içinde kamera olamaz ya.
Oğlum ben şey ben de şey yapıyordum küçükken. Eskrimi bilir misin kılıçla?
Evet bilirim, eskrimi de bilirim. Eskrim de yaptım.
Tamam, onda direkt onda direkt god diyorum ben. Ne gülüyorsun oğlum?
Yo yo ben eskrimde yaptım dedim ya, şimdi sen ona diye inanmayacaksın diye
Ha. Abi eskrimde fenayım.
güldüm. Neden?
Çünkü çocukken çok fazla şey oynadık oğlum. Yastık savaşı falan. Onları dojlardık hep.
Bu arada Pyke kötü değil abi. Önemli.
Sağ ol bu bilgi için teşekkür ederim.
Pyke yürüyor oraya doğru. Arkanızda.
Oğlum Jarvan iyi dayandı lan orada.
Eş de yok. Eşin ultisi var. Ulti atabilir abi belki de.
Hemen şöyle bir geri çıkalım. Oğlum adama bayağı C S atmışım bu arada.
Hecarim intiliyor gibi.
E ne oluyor orada? Galio teleport mu attı bota?
Galio'nun teleport yok aynen. Galio'nun teleport.
Oh, al oğlum çerez. Aha! Ah be. Ulan bir canı kaldı lan adamın. Sen de fena oynamıyorsun ha. Baban falan da tekvandocu değil mi senin?
Yok abi, babam ayakkabıcı.
Oğlum oraya nasıl başladın sen?
Abi dördüncü sınıftayken babam dedi ki doğum günü hediyesi olarak doğum günümüzde bisiklet mi isterdiniz, istersiniz yoksa karate mi yazdırayım dedi. Biz de karate dedik ama gittiğimiz kurs karate değilmiş. Öyle. Biz burayı kazandık.
<laughs> Oğlum yemin ederim adamın hikayesi böyle saçmalıklar üzerine kurulu bir hikayesi var herifin ya.
Abi sana daha ilginç bir hikaye anlatayım o zaman.
Anlat bakalım.
Aslında benim kardeşim, e, biz ikimiz müsabakaya gittik işte. O Türkiye birincisi oldu, ben ikinci oldum. Aslında e, milli takım kampına kardeşim, ikizim gidecekti. Ama ikizim yerine yanlışlıkla beni göndermişler. İkiz diye ayırt edemeyip ben milli olmuştum. O yüzden ben şu an üniversite...
Milli mi oldun?
Aynen ben milli sporcuyum. <laughs> Milli sporcu oldum. O yüzden şu an ben milli sporcuyum, o değil mesela. Sırf ikiz olduğumuz için karıştırmışlar.
Abi adamın dediği şeye bak ya. Adam kardeşinin şampiyonluğuna çökmüş oğlum herif.
E, anlık işte.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu arada bot yok. Bot yok abi. Eşin ultisi yok ama.
Orada bir fight, orada bir fight. Bu arada kardeşinin kardeşinin sesi direkt şey ya.
Ejder'de mi?
Bir yumrukta bayıltan tiplerden direkt. Belli yani.
Ah, Soraka'nın bariyeri yok. Okey.
Adamı yavaş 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 dövdüm ya.
Abi fight fight dedim, bizi fight'a çağırdın. Ah.
Oğlum üst koridorda ne oluyor ya?
Abi bizi Ejder'de fight'a çağırdın. Fight'a girdik, biz öldük, sen yoksun.
Oğlum ben Galio'yu kesmekle uğraşıyordum ya, kusura bakma. Hiç uğraşamayacağım Hecarim'le. At flash'ı kaç. Palu ailesi bunların yanında. Bunlar ailecek, bunlar teşkilat ya. Tarikat bunun. Tövbe tövbe ya.
<laughs>
Bunlar da bir sıkıntıları sezdim chat de. Benim anlamadığım Türkiye şampiyonasına şimdi bu adam böyle gittiyse bu adam bunu nasıl söylüyor ya?
Neyi?
Mesela tırsmıyor mu oğlum? Şimdi senin mesela Besu'ya da sen milli takımdan girmişindir.
Yo abi niye diyorsun? Zaten sporu bıraktım ya. Ne?
Şikayet edeceğim seni.
Beş ama. Abi ben yetenekli çocuğum ya. Ondan gittim.
Ben yetenekli çocuğum ya.
Ha bizde bir nani yok yani. Bizde çok nani var.
<laughs> Bir nane yok, çok nanem var sende.
Aynen. Bilmediğimiz nani yok yani.
Aktar mısın oğlum sen?
Yani.
Madem boş yapıyorsun biz de boş yapalım. Galio nerede?
Abi bur- buraya yakın olabilir ya, bilmiyorum. Neymiş?
Tam mitte mitte. Yalnız yoktan bir farm yapmışız chat. Onu fark eden var mı? Hecarim burada galiba. Bu adam niye benim üstüme koştu öyle?
Çok erken gitti belki biraz.
Ee, bu ne? Oğlum Tryndamere'la nasıl eziliyor ya? Kayla. E adamlar gelecek oğlum. Ne yapıyorsunuz oğlum? Öyle bir oynayış yok ama.
Allah. Buraya da bana döndü.
Öyle bir oynayış yok ama yani. doksan win rate challenger ha.
Alamet taşlar. Salıyor muyuz buraya abi?
Bence bir şeyler yapabiliriz ya sanki.
Ben bayağı arkada bekliyorum. Alamet geldi.
Yok ya sal. Ben mid'e doğru gidiyorum.
Bu alamet buraya ikinci kafaya atacak mı böyle? Şimdi.
Tryndamere çok temiz intliyor ya. Çok temiz intliyor. Vallahi helal olsun. Bu ne? Hmm. Biraz güçlü. Bir ufak güçlenmiş ya. Çok değil.
Bulutların hepsini alırsak kazanabiliriz.
Aa!
Şeyden mi? Son sinyallerden mi? Ha, tekrar düzenledim.
Abi Bağcılar'da oturuyorum da. Bence gayet normal.
Ha seni o yüzden yazdırmışlar şeye. Kung Fu'ya falan. Şimdi oldu. Hikaye şimdi tamamlandı.
Ama o yüzden
Adam Bağcılar'da oturuyormuş. Ama Bağcılar'da seni döverler bu arada.
abi yok ya, öyle olmuyor işte.
Nasıl oğlum?
O işler öyle olmuyor ya.
Nasıl oluyor?
<laughs> Yani çok birisine böyle
Abi ciddi olamazsın ya. Abi ciddi mi ya? Adam Q'yla Adam Q'suyla ultimden çıkarttı. <laughs> Ah. Try ne diyor ya? Ama Try fena ezik. Bak şu sembol var ya Try'daki. O sembol direkt çok sıkıntı bir sembol.
<laughs>
Şu var ya. Büyük ben eziyim ya. Ben eziyim niye bağırıyor herif. Aynen ya Smurf böyle bir v dokuz ya da direkt int. Koç bir buçuk karışık pide söyledim. Oğlum karışık pide söyleyecek param var, abone olmuyorsun ha. Vay kardeşim benim be. Emre şimdi Türkiye şampiyonusun.
Evet.
Ve abone değilsin öyle mi?
Aslında çok düşündüm de
Ha.
sonra vazgeçtim galiba.
Lan boş ver bu mal herife niye abone olayım dedin ha?
Yok, hiç alakası yok aslında.
E öldüm mü ben? Ananı avradını ölmedim lan.
Ben öldürtürür müyüm seni öyle kolay? Ben öldüm ama. Neyse anla ki. Ay.
Uy, nasıl nasıl sağ çıktım oradan?
Abi M F ultisi işte ya.
Lan bir bok yapmadın oğlum.
Nasıl yapmadım abi? Erittim ben orayı ya.
<clears throat> M R bot taşıdı ya orayı.
Kesemedik de.
Ha, on saniye altı oluyor. on beş mi?
Ejder de çıkıyor on saniyeye. Ben ejder tarafına doğru koşayım mı?
Tamam çık oğlum, çık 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 çık.
Her chatte bir de bana velet diyorlarmış. Yani realde görseler abi çekecekler.
Oğlum. Chat'tekiler falan.
Abi çok ciddiyim ha. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Chat'tekilere değil bak. Chat'tekilere değil, Türkiye şampiyonu, dünya şampiyonu boksör ol. Tamam mı?
Gelsen beğendiremezsin kendini.
Adam chat'te gelir der ki ben bu çocuğa tek atarım.
Doğru sen.
Ne yapacaksın?
Abi tek de demez. Tükürsem yok olur der. Yemin ederim tükürsem boğulur der bana.
Mesela belki chat'te atıyorum dünya şampiyonu boksör var. Ne yapacaksın mesela?
Kim ben mi?
He. Mesela dünya şampiyonu boksör var.
Abi,
Herif bir geldi bir doksan beş karşına. Seni sümük gibi ezdi. Ne yapacaksın?
abi o zaman yapacak bir şey yok işte. Yani dayak da yersin.
He işte o yüzden görmeden bak.
Atarsın yani.
O yüzden görmeden, tamam mı? El elden üstündür diye bir şey demişler koçum. Öyle tekvandoda falan öğretmezler bunu. Bu hayat dersidir. Haberin olsun yani.
Ya abi ben o anlamda söylemedim zaten.
Öyle tekvandoda iki tekme atmayla olmaz bu işler, anladın mı?
Sen demek istediğimi anladın da şu an bilerek böyle yapıyorsun. Ama ben öyle kolay kolay
Öyle tekvandoda iki ayak kaldırmaya falan benzemez bu işler.
Bit mi kuşatacağız abi? Anne uzak görüş yok bu arada şu an.
Ne ya? Başkasının yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz sanarmış neydi? Öyle miydi? Doğru mu söyledim?
Abi el, el şeyi görmeyen kendini balyoz sapı sanarmış. Ha, <laughs> bir tane.
Oy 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 Wombo combo. Tekvan Türkiye şampiyonuyla Wombo combo keyfi ha? Jarvan'a bak, Orianna iyiydin. V P. Aa.
Çok güzel. Ben tavır buluyorum ya bu arada.
Aa imdat. Gel lan gel bana gel bana gel. Kor lan o flash ne?
Abi Galio'yu da gördüm ya.
Vur ona vur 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 kes kes. Kaç oğlum.
Kaçamayacağım abi, sat beni sen.
Hadi gel.
Evet tavırları aldım ya.
Tamam vazgeçtim, gelme.
Nice.
<laughs> Bak böyle kaçar, anladın mı? Böyle. T R'de internet problemi çok fazla ya. Tryndamere oyundan düşmüş.
Vallahi ben acımadan kuleleri yıktım abi az önce. Şurada. Tek nokta kaldı.
Tabii ki tabii ki. Affetmeyeceksin. Beni korursanız ben bu maçı taşırım. Bu arada ben onu anlamış değilim. Ben daha Türkiye üçüncüsü tekvandocuyla falan filan tanışmadım. Hepsi Türkiye birincisi. Ben daha üçüncüyle tanışmadım.
Abi,
Kim üçüncü bilmiyorum. Bu turnuvalarda
abi tanıştırayım seni üçüncüyle. Allah Allah. Ayıpsın ya.
kim üçüncü <laughs> oluyor yani? Ben anlamadım bu işi.
Abi üçüncü olan üçüncü oldum demiyor çünkü.
Tamam da oğlum. Türkiye'de bu turnuvadan bir tane var. E ben sana getireyim beş tane daha aynı yılda <laughs> şampiyon olmuş adam getireyim ben sana.
Abi olay o değil ki.
Oy!
Arkada Hecarim beni şey yapıyor. Darlıyor bayağı.
Ben yılı söyle, ben sana aynı yılda Türkiye şampiyonu getireceğim. iki tane daha.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Olay şöyle değişiyor.
He.
Ben mesela Wushu'cuyum. O tekvandocu, diğeri kung fucu, diğeri karateci, diğeri boksör.
Hı.
Yani bir ton şey var.
Ya Wushu bir boka yaramıyor büyük ihtimal. Sen o yüzden oldun.
Abi Wushu, Wushu ne biliyor musun? Wushu'da her şey var. Diz dirsek hariç.
He.
Diz dirsek hariç bizde tekme tutup düşürmek var, güreşe dalmak var, surata vurmak var. Bizde her şey var, bir tek diz dirsek yok işte. Takımda teleport yok mu ya?
<laughs> Galio var ya deliriyordur, deliriyordur. Adamları çıldırttım chat. Nazif kalk, sınava geç kaldın. Bu arada onu bunu bırak da şey e, Emre, ne zamandır bu yalanı söylüyorsun?
Abi, abi işte yalan makinesinin icadı bin dokuz yüz doksan sekiz yirmi sekiz yirmi yedi Mayıs diyorlar. Öyleyse öyledir.
Bak adam yalan makinesinin tarihçesini araştırmış. Niye? Adam çünkü yakalanmaktan korkuyor. Adam yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz diyor ya.
Yok abi ben bin dokuz yüz doksan sekiz abi, ben kendi doğum tarihimi söyledim ya. Orada bir şey yap, ironi yapmaya çalıştım ama anlayamadım yine.
He, oy, pa- anlayamadın yine. Bak adama bak, yalan makinesi. Sen yalan makinesi değilsin ki oğlum. Yalan makinesi dediğin yalanı ortaya çıkartır. Sen başka bir sen başka bir şeysin sen.
Hayır abi, işte, ben yalanın icadıyım abi.
Ha sen yalanın icadının tarihini söyledin.
Heh, aynen.
He, şimdi oldu işte. Bir Rabadon bitip geliyorum hemen. Bir Rabadon bitip geliyorum hemen size. Oy, dokuz yüz A P birden.
Sabahtan beri bu arada
Birden.
sabahtan beri hiç yalan söylemedim. Sıfır yalan söyledim ama gerçek anlamda gerçek hayatımda çok güzel yalan söyledim.
Adam her türlü bir yalan veya boş sıkıştırıyor. Harbiden ben de anlamadım ya. Bu işte yetenek abi.
Abi yalan, hiç yalan söylemedim bu arada.
Bak bunlar sonradan edinecek şeyler değil chat. Bunlar yetenek.
Doğru.
Oğlum ne oluyor lan?
Burayı nasıl kaybettik ya? Burayı kazanmamız lazım ya. Nasıl kaybediyoruz? Çok güzel.
Adamları delirttim delirttim. Var ya bak, adamları gerçekten çıldırtıyorum bu arada. Bilmiyorum farkında mısınız teamfight'larda? Adamlar bir türlü beni yakalayamıyor. Kafayı yediler.
Oyunu bitiriyorum ben ya.
Bitir bitir. Hadi eyvallah.
Aa, bana ayrılan sürenin sonuna geldik galiba.
Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Teşekkür ederiz geldiğin için kardeşim. Hoş sohbetin için.
Rica ederim.
Güzel yalan söylüyorsun. Hiç bu sakın bozma bunu.
Sıfır yalan söyledim. <laughs> Ama yalan istiyorsan yalan da söylerdim.
Tabi tabi. Lan bir de yalan söyle tamam o zaman.
Ne gibi yalan söylememi istersin?
Ya işte bak anladın mı?
Kendi hayatım hakkında.
Artık söyleyecek yalan yok, anladın mı?
Kendi hayatım hakkında.
Çünkü sona geldin. Sona geldin artık.